Kristal Türkiye ailesine hayırlı uğurlu olsun. Ondan sonra Bursa için ve ülkemiz için de hayırlı olsun. Kristal Türkiye iki bin on üç yılından beri Bursa'da hizmet veriyor. Biz lokal olarak Bursa'da başladık hizmetlerimize. Şu anda on sekiz tane şubeyle Bursa'da hizmet veriyoruz. Genel müdürlüğümüz İstanbul'da. Türkiye'deki şubelerimizden de biraz bahsetmek isterim size. İstanbul Anadolu, İstanbul Avrupa olmak üzere. Samsun'da hem ilk adım olarak Samsun, Kristal Türkiye için de çok kıymetli bir hedefte. Onun arkasından Düzce'deyiz, Denizli'deyiz, Erzurum'dayız, Adıyaman'dayız ve bu şekilde büyümeye devam ediyoruz. Buradaki bir ofis açılışı daha değil aslında Bursa'da. Çünkü ofis metrekarelerden, masalardan, sandalyelerden ibaret bir şey değildir. Burada profesyonellerimiz var, onların hayalleri var, hedefleri var. Daha büyük e, ekiplerle hizmet verebilmek için KRİSTAL WHİTE ofisimizi açtık. Hem inşaat adına hem yeni projeler adına çok ciddi adımlarla birlikte giriş yaptı. Açılışımızın hemen arkasından fuarlar başlıyor Türkiye'de ve yurt dışında yabancı yatırımcı için. Yabancı yatırımcı İstanbul'u tercih ediyor. Biliyorsunuz İstanbul çok büyük bir marka dünya için ama İstanbul'a bütçesi yetmeyen yatırımcı için de biz Bursa ilk adım olarak buraya yönlendirme yapıyoruz yatırımcılarımızı da, yabancı yatırımcıyı da.
Biz Bademli özellikle uzmanlık alan bölgemiz olduğu için genel yoğunluğumuz burası olacak. İkinci kısımda Mudanya ve Geçit, Balat taraflarında hizmet vereceğiz. Burası iki yüz doksan metrekare net kullanım alanı olan, üç yüz otuz metrekare brüt kullanım alanı olan iki katlı dubleks bir ofis. Nilüferköy olarak geçiyor ama e, Bademli Kavşağı'nda olduğu için Prime Bademli İş Merkezi'nin birinci ve ikinci katında hizmet vermekteyiz. Kristal ailemiz bizim çok büyük bir aile ve buna bağlı Bursa'mızda yaklaşık on tane ayrıca ofisimiz var. Komple dört yüze yakın danışmanımız var. Büyük bir aile olduğumuz için satışlarımız da gayet net, güvenilir. Zaten biz Kristal aşığıyız. Görevimizi de öyle devam ediyoruz. Eşimle beraber yürütüyoruz bu görevi. Dolayısıyla Kristal kurumsal bir firma olarak Türkiye'nin şu anda bir numarasıyız.